Tanışmayı çok istediğiniz ama tanıştığınızda hayal kırıklığına uğradığınız bir ünlü oldu mu? Bir oyuncu oldu mu?
Yani tanışmayı çok isterim gibi bir şeyim olmuyor.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir durum oluyor. Çok fazla hayranlık derecesinde bir şey geliştirmemeye çalışıyorum kimseye karşı.
Hı hı.
<laughs> Sırf bu ön yargıyı yaşamamak için. Birazcık belki soruyu çevirdiğimi düşüneceksiniz ama şöyle bir şey oldu.
Hı hı.
Konservatuvara girmeden önce ben bir tiyatro oyunu okudum ve o tiyatro oyununu acayip şekilde beğendim. Ama gerçekten yanımda gezdiriyordum, sürekli okuyordum.
Hı hı.
Ve aynı yazarın başka oyunlarını konservatuvar son sınıfa gelene kadar okumadım. Ya bu kadar beğenmezsem de çok saçma bir şeydi.
<chuckles>
Gerçekten hani sonradan hani çok çocukça bir şeydi.
Hayal kırıklığı yaşamamak.
Yani çünkü oyunculuk ve tiyatroyla bağım buydu.
Hı hı.
Çocukça bir şeydi. Çocukça bir aşktı.
Hı hı.
Buna yakışır bir şey, saçma bir şey yani.
Sonra okudunuz mu?
Hani okudum.
Nasıl peki?
Sevdiklerim oldu, sevmediklerim oldu.
<chuckles>
Yani bunun ne alakası var? Niye bu kadar büyütüyorum? Niye her şeyi böyle yaşıyorum ki? Dediğim noktada bıraktım çünkü kimseye karşı böyle büyük bir hayranlık beslemenin saçma olabileceğini.
Hı hı.
O yüzden böyle bir şey yapmamaya çalışıyorum.
<chuckles>
İnsanları ön yargıyla yaklaşmak istemiyorum.
Hı hı.
Pozitif ön yargı da kötü çünkü sonra çok kötü düşüyorsunuz.
Evet.
O yüzden böyle objektif olmaya çalışıyorum. <chuckles>